Enflasyon sürekli artmaya devam ediyor. TÜİK de sürekli hükümet tarafından, iktidar tarafından baskılanmaya devam ediyor.
DEVA Partisi Edirne İl Başkanı Kerem Arda, Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan enflasyon rakamlarını değerlendirdi. Açıklanan aylık bazda %1,46 enflasyon rakamının masa başında değerlendirilmiş bir oran olduğunu söyleyen Arda, bu rakamların kesinlikle inandırıcılığı yok dedi.
Evet, TÜİK'in yıllık %80,21, aylık da %1,46 şeklinde açıkladığı enflasyon rakamları var. Ben bunu şöyle değerlendiriyorum. Türkiye'de değişen bir şey olmuyor. Her ay TÜİK bir açıklama yapıyor. Ona alternatif bazı kurumlar da açıklama yapıyor. Enflasyon sürekli artmaya devam ediyor. TÜİK de sürekli hükümet tarafından, iktidar tarafından baskılanmaya devam ediyor. Zaten bunu çok dediğim rakamlar üzerinden değerlendirmenin de bir anlamı yok. Çarşı pazar gezen, sokakta fiyatları inceleyen herkes bunların baskılanmış rakamlar olduğunu fark edecektir. Aynı 0,80'lerde bir gıda enflasyonu var. Aynı enflasyon açıklamasının alt kalemlerinde. Bu neredeyse şu anlama geliyor. Geçtiğimiz ay markete giden kimseler gıda ürünlerinde hiçbir zam görmemiş neredeyse gibi bir şey. Bunların kesinlikle inandırıcılığı yok. Bunlar baskılanarak, zorla masa üzerinde belirlenmiş oranlar olarak değerlendiriyorum bunları. İktidar şu anda maalesef bütün dünyada ve kendisinin de iktidara geldiği dönemde onu iktidara taşıyan o durgunluğu, işsizliği yaşamamak için bugün TÜİK üzerinden enflasyon oranlarını baskılıyor ve bir büyüme politikası uygulayarak, politika faizini de baskılayarak dünyada gerçek, rasyonel olmayan bir ekonomi politikası izliyor. Sırf bu durgunluğu yaşamamak için, sırf bu işsizliği yaşamamak için seçim sattım haline girildiği bu dönemde bir geçici bahar, bir geçici mutluluk tablosu yansıtmaya çalışıyor açıkçası. Talimatla faiz düşürülüyor ama piyasa faizinde herhangi bir değişiklik yok. Zaten tüm bunlardan öte daha 2 gün önce, 3 gün önce doğalgaza ve elektriğe gelen büyük zamlar herkesin gözü önünde. Dün akşam, sadece dün akşam motorine gelen tekrar zam herkesin gözünün önünde yaşanan şeyler. O yüzden de TÜİK'in ne açıkladığının veya ne vaatler verildiğinin, enflasyonun düşmesiyle ilgili nasıl açıklamalar yapıldığının ben çok önemli olduğunu düşünmüyorum ve kimsenin de artık güvenmediğini düşünüyorum bu rakamları açıklayan kurumlara.